on bir Ağustos iki bin yirmi dört Pazar, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün dokuz koşulu İstanbul programındaki tüm koşuları detaylı olarak analiz edeceğiz. Bir altılı şablonu olarak vermeyeceğiz fakat tüm koşularda tuttuğumuz isimleri, dikkat çeken atları ve takip atlarımızı sizlerle paylaşacağız. Yarış günü gelecek olan duyumlara ve son dakika analizlerine göre de altılı şablonlarımızı oluşturacağız. Hem İstanbul'da hem de İzmir programındaki tüm koşu yorumlarını ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp üyelerine göndereceğiz. Siz de WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı mutlaka ekleyiniz. Şimdi İstanbul programı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. üç yaşlı Arapların katılacağı handikap on dört yarış, bin dört yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği muhtemelen dört numaralı Doğu'nun Karataşı alacaktır. Son yarışını kaçarak kazandı. Fakat son metrelerde bir hayli zorlandı. Yarışın diğer favorisi iki numaralı Aksöz de son yarışında liderliği sonradan alıp kazanmasını bildi. Aksöz'ün Ankara'daki bu yarışı biraz daha kıymetli. Çünkü kalabalık grupta da dışarıdan gelerek liderliği almıştı ve bin dört yüz metrede hiç kesmeden kazanmasını bildi. Bugün önlerde yarışı süratlendirecek üç numaralı Çelikoviç ve altı numaralı Dekçi Bey gibi isimler de var. Bu atlardan birinin de liderliği aldığını izleyebiliriz. Bu mesafede süratli bir yarış olacağını söyleyebiliriz. Kocakaya muhtemelen sözü olduğu için bugün dört numaralı Doğu'nun Karataşı'na binecek. Aksöz ise Ahmet Çelik idaresinde yarışacak. Farklı illerden gelen atların mücadelesinde bizce riske girmemek gerekir. iki numaralı Aksöz'ün kazandığı yarış biraz daha iyiydi ve eğer risk alacak olsaydık bunu Aksöz ile yapardık. Bütçesi küçük olanlar değerlendirebilirler. Ancak muhtemelen biz yarış günü güncel şablonumuzda burayı kalabalık geçeceğiz. Hepsi yapmak mantıklı bir seçenektir. Şimdi sonraki koşuya geçelim.
İkinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin katılacağı şartlı dört yarış, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda yamak üç sınıfı aprantiler at bineceklerdir. beş numaralı Grey Kurt'un önde çok rahat tempoda liderliği alacağını belirtelim. Bülent dışında önlere yakın giden bir ismin olmadığı koşuda temponun kesinlikle yükselmeyeceğini düşünüyoruz. Grey Kurt, son yarışında binicisinin arka grubu hafife almasından dolayı kaybetti. Bu gruptan biraz daha sert rakibi vardı ve pek ciddiye almadan düzlüğe çıkıp yetersiz teşvik uyguladı. Geç başladığı güçlü teşvikleri hiçbir işe yaramadı. Bugün aprantisi Fesih Çetinbaş idaresinde bizce hatasız koşacaktır. Çok yakın takip edip atlayabilecek güçlü bir rakibi de yoktur. İstanbul çim pistinde bu şartlarda bu grubu geçmesi gerekir. beş numaralı Grey Kurt'u biz sağlam banko olarak görmekteyiz. Öngördüğümüz şartlar değişmez veya yarış içi başına bir iş gelmezse bizce geçilmez. Günün net bankosu olarak yazılabilir. Üçüncü koşu. İki yaşlı İngilizlerin katılacağı şartlı dört yarış, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli bir tempo olacak. Tüm atların liderliği alabilecek sürate sahip olduğunu belirtelim. Bunlardan iki numaralı Hasköy Fırtınası rakiplerine göre biraz daha süratli gözüküyor. İyi çıkıp liderliği alabilir. Mesafeden dolayı kimsenin beklemeyeceği bu koşuda, düzlükte diri kalan yarışı kazanacaktır. Koşuda kilo farklarının pek önemli olmadığını düşünüyoruz. Bir numaralı Asalt'ın yerinde yürürse öndeki atı yakalamakta zorlanmaz. Son yarışındaki hatayı yapmayacaktır. Vedat idaresinde çok iyi koşmasını bekliyoruz. Bu koşuda riske girmemenizi öneririz. Biz yarış günü gelen duyumlara göre buraya birkaç isim yiyeceğiz ya da muhtemelen kapatacağız. Dördüncü koşu. üç ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının katılacağı handikap on yedi yarış, bin beş yüz metre sentetik kum pistte koşulacaktır.
Bu koşuda idman görüntüsünde dikkat çeken isimler var. bir numaralı Kaan Kaan Baby, üç numaralı Adal ve sekiz numaralı Ayron'un son işleri mükemmel. Bugün ağır tempolu bir gidişat olacak. Bu üç isim de bu tempoya uyum sağlayabilen stilde koşuyorlar. Kilo farkları ile güç dengeleri eşitlenmişken bu üçlüyü öncelikle yazın. beş numaralı Anadolu Şov'un bu aralar yarış kazanacağını düşünüyorduk. Son iki yarışında çok yaklaştı ama başaramadı. Bugün de önde boş kalacağı bir grup yakalamış. Kulvar avantajı ile mutlaka liderliği alacaktır. Etkili bir apranti idaresinde uygun kiloda koşacak olan Anadolu Show, bu grupta çıktığı gibi bitirebilir. Tüm kuponlarda mutlaka olması gerekir. Bu koşuda dört at önerisinde bulunduk. Yarış günü farklı duyumlar gelirse düzenleme yaparız. Ancak bu dört atın yüksek ihtimalle yeteceğini belirtelim ve sonraki koşuya geçelim. Beşinci koşu. İki yaşlı İngilizlerin katılacağı maiden koşu, bin beş yüz metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda bir numaralı Arkadiopolis rakiplerinden bir adım önde değerlendirilebilir. Geçildiği yarıştaki performansı çok iyiydi. Buradaki rakiplerinden Blaze Thunder ve Star of the Day'ı çok rahat geride bırakmıştı. Bugün Kocakaya idaresinde bir aksilik olmazsa kazanan olabilir. Rakip olarak sekiz numaralı Playmaker'ı önerebiliriz. İlk yarışındaki ikinciliğinden sonra kısa bir araya girdi. Sıkı hazırlanan tayın idman görüntüsü de iyi. Kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu iki isim haricinde tuttuğumuz bir tay yoktur. Fakat yarış günü son dakika güncellemesi olarak gelen bilgileri değerlendirip ekleme yapabiliriz. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızdan güncel şablonları ve yorumları abone olarak alabilirsiniz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Altıncı koşu. üç yaşlı İngilizlerin katılacağı, Grup üç Mimar Sinan koşusu, iki bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşudaki çoğu isim Gazi koşusunda beraber start aldılar. Gazi'nin büyük sürprizcileri bugün favori çıkıyor. bir numaralı Borrego, Gazi'de geç kalan atakları ile üçüncü olabilmişti. Sonraki sentetik pist yarışında ise Madras'ı geride bıraktı.
Gazi'de ikinci olan yedi numaralı Zızka, o gün ön planda tuttuğumuz isimlerden biriydi. İlk yarışından sonra birincilik yüzü görememişti fakat çok iyi durumu ile çok farklı bir tay olduğunu göstermişti. Gazi'deki ikinciliği de çok başarılıydı. Yani Zızka için sürpriz yaptı diyemeyiz. Zaten beklenen yarışını yaptı. Bugün de Selim Kaya idaresinde yarışacak olan yedi numaralı Zızka, bizce en şanslı isimdir. Biz banko yazmayı bile düşünüyoruz. Bu tür seyir zevki yüksek koşularda riske girmek istemeyenler, dört numaralı Madras, bir numaralı Borrego ve beş numaralı mister Baybars gibi kazanma şansı yüksek olan atları yazabilirler. Yarışın mücadelesini izlemek farklı bir zevktir. Fakat kuponundaki tek atın mücadeleden düştüğünü görmek seyir zevkini sıfıra indirir. Bu açıdan bakacak olursak burayı dört isimle geçebiliriz diye düşünüyoruz. Ama güncel şablonumuzda son kararı yarış günü vereceğiz. Siz de varsa tuttuğunuz atı ekleyerek bu koşuyu rahat izleyebilirsiniz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. yedinci koşu. dört yaşlı Arap atlarının katılacağı kısa vade yedi yarış, iki bin yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği alabilecek çok süratli bir at yok fakat, tempo atlarından dört numaralı Altın Mahir'in biraz daha ısrarcı olacağını tahmin ediyoruz. üç numaralı Girdabınoğlu bu tür koşuları lehine çevirebilecek kapasitede bir isimdir. Bugün dikkat edelim. bir numaralı Bahadır ve iki numaralı Eyyamı Bahur'da kilolarına rağmen bu grupta mutlaka iyi koşması beklenen atlardır. Biz altı atlı bu koşuda riske girmeme taraftarıyız. Dışarıda at bırakmak elbette bir risktir fakat, bu saydığımız dört atın çok ön planda olduğunu belirtelim. Siz tuttuğunuz atları ekleyiniz. Çünkü yarış günü biz de son dakika duyumlarına göre ekleme yapıyoruz. Şimdi sekizinci koşuya geçelim. sekizinci koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların katılacağı şartlı dört yarış, iki bin iki yüz metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo olacak. üç numaralı Hekimoğlu ve yedi numaralı Gül Ağa liderliği alarak yarışan isimler. altı numaralı A Turbo ve bir numaralı Erlikan da önlere yakın yarışı takip eden atlardır. Yani öndeki ikilinin bu tempo atlarından dolayı yarışı ağır tempoda götürme ihtimalleri zayıftır.
Biz bu koşuda iki numaralı Fırtınalar Diyarı'nı çok tutuyoruz. Mükemmel idman durumunu koruyan Safkan son işinde de mükemmel gözüktü. Fırtınalar Diyarı'nın kazandığı son yarışta Gül A ve A Turbo'da vardı. Onların lehine gelişen tempoda bile Fırtınalar Diyarı kazandı. Bugün şartlar tamamen Fırtınalar Diyarı lehine olacak. Sentetiği onlardan daha iyi yaptığını söyleyebiliriz. Yani bu şartlarda geçilme ihtimali bizce zayıf kalıyor. iki numaralı Fırtınalar Diyarı gün içerisindeki ikinci net bankomuzdur. İlk altılıda da net bir bankomuz vardı. Bugün her iki bankomuza da güveniyoruz. Yarış günü farklı duyumlar gelmezse bankolarımızın yanına at yazmayız. Şimdi son koşuya geçelim. dokuzuncu koşu. dört ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının katılacağı, handikap on beş yarış, bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği beş numaralı Dilber'in ya da on dört numaralı Andaç'ı alabilir. İkisi çok inatçı olmasalar da kalabalık gruptan dolayı yarış biraz süratli başlayabilir. Bu koşuda iki numaralı Bediz'de Faust'u yine ilk sıradan yazmanızı önereceğiz. Form tuttuğunu göstermişti ve son yarışını çimde kazanarak bunu ispatladı. Bugün de uygun rakipler yanında yarışacak. Öndeki ikiliyi yakın takip edeceğini ve düzlükteki atakları ile kazanabileceğini düşünüyoruz. Bizim net favorimizdir. dört numaralı Balbalam'ın idman görüntüsünü beğendik. Bugün aprantisi iyi idare ederse bizce tabelanın üst sıralarında mutlaka yer bulur. Kesinlikle ihmal etmeyin. Bugün için bu iki atı önererek bu koşuyu geçelim. Yarış günü buraya eklemelerimiz olacaktır. Özellikle birkaç isim hakkında iyi duyumlar var. Bunları yarış günü değerlendirip son dakika şablonumuza ekleyeceğiz. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp numaramız, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dörttür. Ekleyip abonelik hakkında bilgi alabilirsiniz.